Her vatan arabanın nesi varmış?
Bir şey var. Reşko'nun para gönderdiği kod adı güvercin olan gizli bir banka hesabı var.
Sus abla kendi yapsın.
Ayrıca özel hapishanede
Efendim,
Bir dakika.
Leon Reşko'ya da 10 milyon dolar
şurası.
Bismillahsız başladı.
gönderilmiş.
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, buralar vidaları değişmiş.
Vidaları mı gevşemiş?
Evet.
Kim gevşetmiş?
Bilmiyorum, kendisi gevşetmiş.
Efendim, bunun için ne kadar ücret alacaksınız benden?
Tamam. Sen istediğini. 9.
Sen istediğin gibi 9.
9 mu? Hayır arkadaş, ben 2 veririm.
Tamam, iyi olsun.
Tamam ha, bir orada. Kağıt para da vermem ama demir para veririm. Ben hiç kusura bakma.
Tamam. O zaman işte sıtıyorum.
Tamam ustaya.
İşte şöyle. Sıtıyorum işte.
Ben de sana aynı soruyu sorabilirim.
İşte sıttım.
Abigail'den telefon geldi.
Şurayı da sıtayım. Bak burası da değişmiş.
Tamam. Ben şu çamaşırımı